Yozgat Belediyesi'nin Mutafoğlu TOKİ Konutları bölgesinde başlattığı Bir Dikili Ağacım Var projesi kapsamında aileler çocuklarıyla birlikte fidanları toprakla buluşturarak hem doğaya hem de gelecek nesillere katkı sağladı. Cumhuriyet'in 101. yılına özel olarak düzenlenen etkinliğe Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan ve Belediye Başkanı Kazım Arslan da katıldı. Vali Özkan ve Başkan Arslan mahalle sakinleriyle el ele vererek bölgenin yeşillendirilmesine destek oldular.
Öncelikle 29 Ekim vesilesiyle tüm hemşerilerimin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle bir değişiklik olsun istedik, değişik bir etkinlik olsun istedik ve Yozgat'ımızın hizmete ihtiyacı olan bir bölgesinde böyle bir çalışma yapıyoruz. Coğrafya kaderdir derler. Coğrafyanın kader olmaması lazım Yozgat için. Yozgat'ın birçok mahalleleri diğerlerinden farklıyken bir yerleri de diğerlerinden kötü manada farklı. Buralar ihmal edilmiş bölgeler. Bu bölgelerin ihmal edilmişliğini ortadan kaldırmak istiyoruz. Bütün gayretimiz bunun için. Burası 40 günde bu hale geldi. Burada bir dere yatağı vardı. Dere yatağı kapatıldı, düzlendi ve bir takım peyzaj çalışmaları yapıldı. Bu park iki bölümden oluşacak. Birisi çocuklarımızın oyun oynayacağı alanlar. Bir tarafı da piknik ve mesire alanı olacak. İnsanlarımız burada gelip Çamlık'a alternatif olarak bir piknik ve mesire alanıyla karşılaşmış olacaklar. Bu vesileyle de tabii ki bu bölgeyi ağaçlandırmamız gerekiyordu. Bugün yaklaşık 1000 tane fidan dikeceğiz buraya. İnşallah bu fidanların bakımlarını da biz de güzelce yapacağız. Halkımız da güzelce yapacak ve bu fidanların büyümesiyle birlikte burası yemyeşil çok güzel bir mesire alanı olacak. Yozgatlı'nın iftihar edeceği bir mekan olacak. İsmi de muhtemelen bu bölgenin Kuzey Park olacak. Daha kesin kararımızı vermedik ama güzel bir çalışma olacak. Devam ediyoruz çalışmaya tabii bu arada. Ağaç dikimiyle kalmayacak burada. Yarından itibaren burada yeşillendirme çalışmaları yapacağız. Çim çalışmaları yapacağız ve yukarıda bir köy odası olacak. Yozgat çok güzel bir yeşil peyzaj alanına kavuşmuş olacak.
Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümü olan bugün de Cumhuriyetimizin, milletimizin ve devletimizin kıymetini bir kez daha anlıyor. Bizi bugünlere eriştiren başta Büyük Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Allah Türk milletini, Allah Türk devletini, Allah Türk Cumhuriyeti'ni dünya üzerinden eksik eylemesin. Tabii Cumhuriyet Bayramı olan bugün de Dünden itibaren başladığımız etkinliklere renkliliklerle, güzelliklerle devam ediyoruz. Az önce Cumhuriyet Meydanı'nda bayramımızı halkımızla, insanımızla ve müthiş bir coşku ve katılımla kutladık. Tabii bugünü pekiştirmek, bugünlerde Anadolu'yu yeşertmek, yeşillendirmek üzere belediyemizin de organizasyonunda, ağaçlandırma çalışmalarında hep beraber insanımızla birlikteyiz. Bakın ne güzel. Burada mahallemizde insanımız Cumhuriyet coşkusuyla hep birlikte el ele burada belediyemizin etkinliğinde. Ben bu vesileyle tekrardan ilimizin, ülkemizin ve büyük, büyük Türk milletinin bayramını tekrardan kutluyor. Gerçekten hem mahallemize hem ilimize hem ülkemize güzellik katacak bu çalışmada emek veren değerli belediye başkanımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Bayramımız kutlu olsun. İnşallah bozkır olarak aldığımız Anadolu'yu yemyeşil bir yurt olarak gençlerimize, gençliğimize ve gelecekteki cumhuriyetimize devredeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Mustafa, ağaç dikmeye geldin galiba.
Evet.
Diktin mi peki?
Bulamadım dikemedim.
Bulamadın. Neden bulamadın?
Çünkü çok insan vardı. Onun içinde bulamadım. Her şeyin içinde.
Tamam. Sen de bulunca dik, tamam mı?
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu ağacı sen mi dikeceksin?
Ne? Evet.
Ağacı sen dikeceksin.
Evet.
Nereye dikeceksin peki?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Gelip sulayacaksın değil mi?
Evet.
Tamam, hadi bakın, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.